Bu dersimizde üçüncü alemimiz olan Protista aleminden bahsedeceğiz. Protista alemi arkadaşlar canlılar içerisinde sınıflandırılması konusunda arkadaşlar birlik sağlanmakta zorlanan bir alemdir. Hala arkadaşlar filogenetik yapısına ilişkin çalışmalar devam etmektedir arkadaşlar. Mesela amipler, yalancı ayaklı olanlar arkadaşlar polifiletik bir grup olarak arkadaşlar farklı farklı gruplar içerisinde sınıflandırılabilmektedir. Farklı kaynaklara Protista alemi içerisinde baktığınız zaman arkadaşlar farklı farklı sınıflandırmalar görürsünüz. Yani 3-4 tane kaynağa baktığınız gerek yerli gerekse yabancı. Bunların içerisinde bir sınıflandırma birlikteliği yoktur. Bir canlı grubu başka bir grup içerisinde olabileceği gibi alemin alt düzeyinde ise arkadaşlar düzeyinde dahi birçok arkadaşlar birbirinden farklı sınıflandırmalar görülmektedir. Şimdi bu kadar karmaşık bir yapıya sahip olması nedeni şüphesiz ki arkadaşlar bitki, hayvan ve mantar olarak ifade edilemeyen birçok canlının prokaryotik olmayan, ökaryot olan bitki, mantar ve hayvan olarak ifade edilemeyen canlıların buraya atılmasının sonucunda oluşan bir alemdir. Bundan dolayı arkadaşlar polifiletik, yani çok fazla, çok kökenlidir ve sistematiği de arkadaşlar o derecede zordur. Birçoğunun mesela amiplerin bile birbiriyle filogenetik olarak akrabalığı olmayan gruplar içerdikleri bilinmektedir. Hala protist alemi için arkadaşlar çalışmalar yapılmaktadır. Belki önümüzdeki bir 15 yıl sürecin içerisinde ya da 20 yıl sürecin içerisinde sınıflandırma tamamlandığında protist alemindeki sınıflandırma sisteminde de bir birliktelik sağlanacağı düşünülmektedir. Bu alemin üyelerinde görülen kloroplastlar arkadaşlar bitkilerde bulunan kloroplastların aksine prokaryot hücrelerden köken almışlardır. Yani prokaryot kökenli kloroplastlara sahiptir arkadaşlar. Zaten hepsinde kloroplast yoktur. Bazılarında kloroplast bulunmaktadır. En önemli özellikleri özelleşmiş doku veya sistemleri yoktur. Dokulaşma ve sistem oluşumu görülmez. Bunların bir kısmı bir hücrelidir. Bir kısmı ise koloni şeklinde yaşayan çok hücrelidir. Volvox, Euglena, Pandorina gibi koloniler arkadaşlar. Bir kısmı ise çok hücreden oluşan bir yapıya sahiptir arkadaşlar. Kolonileşmemiş, çok hücrelidir. Bunlar da ise algleri oluşturur. Bunlarda ise dokulaşma olayı yoktur arkadaşlar. Böyle bir neye sahiptir? Özelliğe sahiptir.
Protista üyeleri sahip oldukları bitkisel veya hayvansal özelliklerin çoğuna göre iki grupta incelenir. Bunlardan birincisi arkadaşlar Chromista, ikincisi ise arkadaşlar Protozoa'dır. Sınıflandırırken bizim takip ettiğimiz sınıflandırma sisteminde az önce bahsetmiştik arkadaşlar. Protista içerisinde bir birliktelik yoktur ve farklı farklı sınıflandırılabilir demiştik. Biz iki gruba ayırarak inceliyoruz. Bunlardan birisi Chromista, ikincisi ise arkadaşlar Protozoa'dır. Peki Chromista'dan başlayalım arkadaşlar. Büyük çoğunluğunun fotosentetik olmasına karşın alglerin bitkiler alemiyle yakın akraba değillerdir. Chromista arkadaşlar. Sadece bir grup bunlar klorofit arkadaşlar. Onlar bitkilerle yakın akraba ya da buradan köken aldıkları düşünülmektedir bitkileri. Chromista bitki olarak sınıflandırılmaz. Yani Chromista grubunun bitkilerden farkları nelerdir? Bitkilerin aksine klorofil C taşırlar ve sentez ürünlerini nişastadan başka şekillerde de depolarlar. İnülin gibi farklı farklı yerde göreceğiz. Nişasta depo ürünlerine sahiptirler. Kloroplastları sitoplazma içerisinde serbest olarak değil, granüler üzerinde bulunurlar. Chromista'da granüler üzerinde ribozom gibi bulunurlar arkadaşlar. Klorofile ek olarak bitkilerde bulunmayan başka pigment maddeler de taşırlar ve çeşitli gruplara özel renklerde bu pigment maddeler verilir. Bunlar sınıflandırmada da kullanılır. Pheophyta mesela gibi yani renk maddedir. Kırmızı, esmer, algler gibi arkadaşlar. Bitkilerdeki gövde elemanlarına benzeyen ancak damar dokusu taşımayan özelleşmemiş vücut bölmelerine yani talluslara sahiptirler arkadaşlar. Tallus denilen yapıya sahiptirler. Bunun için talli canlılar olarak ifade edilir bunlar. Bitkilerde de yine tallus yapıya sahip olan üyeler vardır arkadaşlar. Ama bunların tamamı tallus, talli yapıya sahiptirler. Üremeleri ikiye bölünme, tomurcuklanma, ana bitkinin büyümesi, spor hücrelerinin ya da eşey hücrelerinin üretilmesi şeklinde gerçekleşir. Üremeleri bu şekilde ne yapar arkadaşlar? Bakın tomurcuklanma. Şurada bakın arkadaşlar tomurcuklanıyor ve bunun sonucunda da yeni bitki, protista meydana gelebilmektedir diyebiliriz arkadaşlar.
Fotosentetik algler birçok sucul canlının besin kaynağını oluşturur. Yaşamı sona eren alglerin dış iskeleti dibe çökerek denizel kayaçların yapısını meydana getirir. Bakın arkadaşlar, birçok fotosentetik alg var arkadaşlar burada. Bunlar özellikle denizel alanların önemli birer üreticisi olarak karşımıza çıkar. Deniz marulu besin olarak tüketilir. Diatomeler diş macunu yapımında kullanılır. Laminaria çorba yapımında kullanılır arkadaşlar. Diatomeler şöyle olağanüstü derecede çeşitli üzerinde desenlenmeler bulunmaktadır arkadaşlar. Bunlar deniz marulları, bunlar laminaria arkadaşlar. Şunlar da özellikle Çin, Uzak Doğu'da kullanılmaktadır. Şimdi Chromista'yı biz 6 film ayırarak inceliyoruz. Birincisi Pyrrophyta, Pinophyta, ateş renkli algler. İkincisi Chrysophyta, altın renkli algler. Üçüncüsü Chlorophyta, yeşil algler. Dördüncüsü Phaeophyta, kahverengi algler. Beşincisi Rhodophyta, kırmızı algler. Altıncısı Oomycota, Mycophyta, su küfleri veya aksı mantarlar bu grubun üyeleri arkadaşlar. Şimdi bu 6 şubeyi arkadaşlar tek tek biz ne yapalım? Bunları arkadaşlar sizlere anlatmaya çalışalım. Şimdi birinci şubemiz, birinci filmimiz Pyrophyta. Dinophyta ateş rengi algler. 2 adet kamçısı olan bir hücreli organizmalardır. 2 adet kamçısı olan bir hücreli organizmalardır. Şubenin çoğu üyesi yapılarında klorofil A ya da C bulundurmaları nedeniyle fotosentetik özellik gösterirler. Fotosentez ürünleri yağ ya da nişasta formunda depolanır. Renksiz olan türler heterotrof ya da parazit olarak beslenmektedir. Karotenoid taşıyan bazı türlerin sularda aşırı derecede çoğalmasıyla red tide, kırmızı kuşak adı verilen oluşumlara neden olur. Bu Meksika körfezinin olduğu yerlerde böyle kırmızı kırmızı kızıl yapıda kuşakları okyanusların olduğu yerlerde arkadaşlar meydana getirmektedir. Diğer alg gruplarından farklı olarak hücrelerinin dışında teka adı verilen koruyucu bir yapıya sahiptirler arkadaşlar. Bu gruba dahil üyeler.
İkinci filum Chrysophyta, Chromophyta, altın sarısı algler. Bu grubun en iyi bilinen üyeleri diatomlardır. Bacillariophyceae. Büyük çoğunluğu fotosentetiktir. Zooplanktonların birinci dereceden besinleri olmaları nedeniyle sucul sistemlerin önemli bileşenleridirler. Sucul sistemlerin önemli bileşenleridirler. Çoğu bir hücreli ve serbest yüzücüdür. Ancak ipliksi ve farklı şekillerde koloni formları da vardır. Yapılarında klorofil A ve C, fukoksantin pigmenti ve birbirinin benzeri olmayan iki adet kamçı bulundururlar arkadaşlar. Üçüncü film Chlorophyta, yeşil algler. Hem tatlı hem de tuzlu sularda yaşayabilen bir ya da çok hücreli organizmalardır. Birçok bilim adamı tarafından bitkiler alemindeki türlerin atası olarak kabul edilmektedir arkadaşlar. Şunlara bakın, Volvox kolonisi arkadaşlar böyle. Bunlar da Chlorophyta'ya ait üyeler olarak karşımıza çıkar. Farklı şekillerde kloroplastları klorofil A ve klorofil B taşır. Fotosentez ürünleri yağ ve nişasta şeklinde depolarlar. Doku düzeyinde farklılaşma kazanmamışlardır. Karotenoid ve ksantofil pigmentlerine sahiptirler. Yani karotenoid ve ksantofilleri bulunmaktadır. Mantarlar aleminin üyeleriyle birleşerek likenleri meydana getirirler. Klorofit arkadaşlar. Mantarlar alemiyle birlikte likenleri meydana getirirler. Dördüncü filum Phaeophyta arkadaşlar. Kahverengi algler. Şimdi kahverengi algler ya da esmer su yosunları 30 metreye kadar ulaşabilen boylarıyla en iri yapılı alglerden biridir. Ancak tropik denizlerde bulunan türlerden bazıları mikroskobik olabilir. Yani küçük de ne yapabilir arkadaşlar? Olabilir. Fotosentez yapan kara bitkilerinde bulunan klorofil A'ya ek olarak klorofil C, kloroplasta ek olarak fukoksantin pigmentini taşırlar arkadaşlar. Fukoksantin en karakteristik özelliklerden birisidir. Rhodophyta, kırmızı algler. Büyük çoğunluğu denizlerde yaşayan ve kırmızı renkli fikoeritrin pigmentiyle karakterize olan alglerdir. Tatlı sularda ve toprakta yaşayan az sayıda türü vardır. Bakın kırmızı kırmızı niye var arkadaşlar? Rengi var.
Kırmızı algin en önemli özelliklerinden birisi sperm hücreleri dahil hiçbir hücresinde kamçının bulunmamasıdır. Hiçbir hücresinde kamçı yoktur. Altıncı film Oomycota, Mikofit arkadaşlar. Klorofil taşımamaları nedeniyle besinlerini dışarıdan almak ya da başka bir canlı üzerinde asalak şekilde beslenmek zorunda olan kamçılı tek hücrelilerdir. Bu nedenle bu canlılar çürüyen organizmaların ayrıştırılmasında önemli rol oynamaktadır. Mantarlardan ayrılma nedeni, mantarlar aleminde sınıflandırılmama nedeni, selülozik maddeler ve glikan içeren hücre duvarına sahiptir. Mantarlarda hücre duvarı kitin yapıdadır. Kamçı hücrelerinin çekirdeklerinin mantarlarda olduğu gibi haploid değil, diploid yapıda olması, yüzücü yapıdaki sporların taşıdığı birbirinin aynısı olan iki kamçının varlığı, mikolaminarin adı verilen enerji molekülünün varlığı bu grubu alglere daha yakın akraba olarak göstermektedir. Yani mantarlardan ziyade alglere daha yakın akraba olarak göstermektedir. İkinci grubumuz arkadaşlar protozoa, bir hücreliler. Protozoa üyelerinin tek ortak özelliği bir hücreli oluşlarıdır. Hemen hemen tüm protozoa üyeleri hücre duvarına sahip değildir. Aerobik solunum yaparlar ve su olan her yerde bulunabilirler protozoa üyeleri arkadaşlar. Çünkü sucul alanlarda yaşamaktadırlar. Birincisi kamçılılar. Öglena. Kamçı ile hareket ederler ve klorofil taşırlar. Boyuna ikiye veya çok parçaya bölünebilmelerinin yanında eşeylici olan cinsleri de vardır arkadaşlar Öglena'nın. Kloroplastları vardır. Şu şekilde neyi varmış arkadaşlar? Kloroplastları vardır. Kloroplastlar olduğu için fotosentez yaparlar. Hem ototrof hem heterotrof beslenebilme özelliklerine sahiptirler. Işığa duyarlı bir göz lekeleri vardır. Bakın stigmalar var arkadaşlar. Işığa duyarlı göz lekesi var. Kontraktil kofulları ile tatlı suda yaşayanlar fazla suyu dışarıya atarlar. Böylece fazla suyun bulunduğu ortamlarda, fazla su alındığında, hipotonik ortamda fazla su alındığında patlama riski ortadan kalkar. Kamçıyla yüzerek hareket ederler.
Eşeysiz olarak dikey bölünme ile çoğalırlar. Hem bitkisel kloroplast olup fotosentez yaptığı için hem de hayvansal heterotrof beslenip kamçısı bulunduğu için özellik gösterirler. Zarın dış kısmında koruyucu bir yapısı vardır. Buna da arkadaşlar biz ne diyoruz? Pelikula diyoruz. Pelikula denilen zarın dış kısmında koruyucu bir yapıya sahiptir. Şimdi bir bakalım arkadaşlar. Öglena bakın böyle ikiye bölünmüş bir hali var arkadaşlar. Kamçının bağlı olduğu, bakın bu boşluğu, kamçının bağlı olduğu boşluk, ışığı algılama bölgesi. Bakın arkadaşlar burası ikinci kamçı. Bakın ikinci kamçının olduğu bazal cisimcik var orada. Göz bölgesi algılıyor arkadaşlar. Kontraktil kofullar. Bakın burada kontraktil kofullar. Kamçısı arkadaşlar. Hücre çekirdeği burada arkadaşlar. Kloroplastları, depo maddeleri, spiral bakın çizgileri var ve pelikula dışta örten bir neye sahip arkadaşlar? Yapıya sahiptir. Öglena bu şekilde bir neye sahip arkadaşlar? Yapıya sahiptir. Hareketine bakın, kamçı hareketi arkadaşlar. Şöyle böyle dönerek ne yapıyor arkadaşlar? Döne döne kamçı hareketini yapılmaktadır arkadaşlar. Yapmaktadır. Şimdi kök bacaklılar. Amip. Bu alt şubedeki canlılar hareket organı olarak kök bacaklarını taşırlar. Besin bu pseudopodlar yalancı ayaklar yardımıyla ve fagositoz yoluyla hücreye alınır. Yani bunlar hareket etmekte, şu yalancı ayaklar hareket etmekte ve besini hücrenin içerisine almakta kullanırlar. Tatlı sularda yaşar, belirgin bir şekilleri yoktur. Amipli dizanteriye neden olabilen türleri de vardır. Az organeli bulunur. Heterotrof beslenir, kontraktil kofullar vardır. Bu yalancı ayakları, bunlar kontraktil kofulları, bakın arkadaşlar kontraktil kofulları, çekirdeği arkadaşlar böyle, bakın bu da besin kofulu. Buradan ne yapılmakta arkadaşlar? Alınmaktadır. Apikompleksa arkadaşlar. Şubenin neredeyse üyelerinin tamamı endoparazitiktir. Örneğin plazmodium gibi. Şubenin ismini hücrenin uç kısmında bulunan ve konak canlının vücuduna girişte görev alan apikompleksa denilen yapılardan alır. Yani uçta apikompleksa denilen yapılar var. Girişte ne yapar arkadaşlar? Bu kullanılır. Apikompleksalar kullanılır. Bu canlıların hareket organelleri sadece bazı hücre arası evrelerde belirgindir. Üreme, uzantı taşımayan sporlar veya oositler ile gerçekleşmektedir.
Mikrospora. Şubenin tüm elemanları zorunlu hücre içi parazittir. Mitokondrileri bulunmaz ve tek hücreli sporlar meydana getirirler. Yani böcekler için patojen olan canlıların çoğu bu şubenin üyeleridir. Bunlar da son zamanlarda yapılan çalışmalarda mitokondrinin değişikliğe uğramış bir hali, yani değişik tipte mitokondri bulunduğuna yönelik veriler vardır. Prokaryot, ökaryota geçişte en önemli özellik olarak arkadaşlar mikrosporanın mitokondrimsi bir organele sahip olduğu kabul edilir. Yani prokaryottan ökaryota geçişte bu kabul edilir. Hayat evlerinde hem hücre içi hem de hücre dışı yaşam görülür. Hücre içi eşeyli ve eşeysiz devreler boyunca konak canlıya zarar verilir. Sonuçta çok sayıda bir spor hücresi, çok sayıda spor hücresi meydana gelir. Çok dayanıklı spor hücresi meydana gelir. Nosema buna örnek olarak verilebilir. Ciliophora, silliler. Paramecium buna en iyi örnek arkadaşlar. Mikronükleus ve makronükleus olmak üzere iki çekirdeği vardır. Mikronükleus eşeyli üremeden sorumludur. Makronükleus ise metabolizmadan ve amitotik bölünmeden sorumludur. Sillerde bulunan protein yapıdaki pelikula adı verilen yapı ortam şartlarının korunmayı sağlar. İşte koruyucu yapı. Türlere göre değişkenlik gösterir. Boşaltımdan kontraktil koful sorumludur. Ne yapar arkadaşlar kontraktil kofullar? Bakın şunlar kontraktil kofullar. Tatlı suda yaşayan bir hücrelerde fazla suyun dışarıya atılmasından sorumludur. Şunlar heterotroflardır arkadaşlar. Kontraktil kofullar. Trikosis denilen yakıcı tüyleri vardır. Hücre zarının altında trikosis denilen yakıcı tüyleri vardır. Ağız. Bakın hücre ağzı arkadaşlar şöyle. Aldı bundan bunu. Yutak ve boşaltım açıklığı. Bakın şöyle hücre anüsü arkadaşlar. Boşaltım açıklığı vardır. Besinler besin kofulundan alınır. Bölünerek eşeysiz konjugasyonla eşeyliler. Bakın şurada besin kofulu arkadaşlar. Burada ne yapılıyor? Alınıyor. Pelikulası bakın böyle koruyucu zar. Silleri hareketi sağlıyor arkadaşlar. Besin kofulu burada. Makronükleus. Bakın şu makronükleus arkadaşlar. Şu hemen yanında da mikronükleusu bulunuyor. Bu da kontraktil kofulları tatlı suda yaşayan bir hücrelerde fazla suyun dışarıya atılmasını sağlamaktadır arkadaşlar. Bu şekilde bir yapıya sahip olarak karşımıza çıkar. Protist alemine ilişkin söyleyeceklerimiz bu kadar arkadaşlar. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere. İyi günler.